Simge ve Erdal için birinci etapımızın ilk dört harfli lingo kelimesi geliyor ekrana. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Buyursunlar. O ile başlar.
Ordu. O R D U.
Gelsin.
Odak. O-D-A-K.
Hemen deneyelim. Neden olmaz? Güzel bir başlangıç. Kasaya da ilk 1000 liraya attık. İnşallah devamı gelecektir.
İnşallah.
Hemen Simge ve Erdal için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. E ile başlar.
Erik. E R I K.
Deneyelim.
Etki. E-T-K-İ.
Hadi gelsin. Süreyi tazeleyelim. Ne kullanmadık?
Elem. E L E M.
Deneyelim. Bir E var ama orada değil.
Etek. E-T-E-K.
Hadi gelsin yine süreyi tazeleyelim. O E nerede?
Olmayacak ama. Evre diyelim. E V R E. Olmayacak ama.
R'yi denemişiz.
Evet.
Vallahi çok seçenek vardı.
Evet.
Enseymiş. Bir çeşitlendiremedik Simge.
Evet.
Evet.
Orada çok K'de kaldık, T'de kaldık.
Evet.
Onu bir çeşitlendiremeyince Erdal böyle ufak bir problem yaşadık ama zararı yok.
Maalesef.
Evet.
Zaten şu güzel hikayenin, şu güzel <laughs> çiçeği burnunda ailenin masasında bir nazar boncuğu eksikti. Efendim hemen şöyle ikinizin ortasına iliştiriyorum. Hızlıca telafi ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Simge ve Erdal için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. V ile başlar.
Vazo. V-A-Z-O.
Deneyelim. Güzel.
Vale. V A L E.
Hadi gelsin.
Vade. V-A-D-E.
Vade olabilir mi? Neden olmaz? Hızlıca telafi ettik.
Evet.
2000 liraya geldik. Şimdi puzzle kelimeyle o kasayı iyice yükselteceğiz ama ben şu geleneksel hatırlatmamı da bir kere yapayım. Ebrar artık şu heyecan görüyorum gözünde. Yaşar abi bir müdahale et. Efendim ne zaman bir şey anlatmak için baksam Ebrar'ı böyle görüyorum. Ebrar dur, o heyecanı halledeceğiz şimdi. Ben şu hatırlatmayı bir yapayım. Gerçekten programdan önce de konuştuk. İnşallah heyecandan bayılmazsın diye Ebrar'cığım lütfen. Şöyle bir nefes alalım.
Ben tutuyorum.
Hocam, Yaşar abi sen de. Biliyorsunuz puzzle kelimelerde bize yardım etmek için harf açıldıkça ödül birazcık değer kaybediyor. Ama çok emin değilsek birkaç harf açtırmak iyidir. Özellikle de kelime sonları için. Tabii ki çok eminsek direkt butonumuza da davranabiliriz dedikten sonra Simge ve Erdal için birinci etaptaki 8 harfli puzzle kelimeyi getiriyorum. İpucu cümlemizde şöyleymiş. Sadece kadınların sevdiği yemek takımı demişiz. P ile başlar.
Porselen.
Porselen olabilir mi? Neden olmaz? Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
3600 liraya güzel başlangıçtır. İyiyiz.
Evet, iyiyiz.
Çok iyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz efendim. İyiyiz. İyi de bir yarışma olacak. Şimdi o zaman Ebrar ve Yaşar abi için birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. Öyle başlar.
Özne. Ö-Z-N-E.
Güzel.
Özge. Ö-Z-G-E.
Özge olabilir mi? Neden olmasın? Güzel de bir kelimedir Özge.
Evet.
Güzel bir isimdir. Başka anlamına da gelen bir kelimeydi. Efendim ilk 1000 liraya attık. Yaşar abi ben buradayım hiç merak etmeyin dedi. Umarım da aynı şekilde devam edeceğiz. Hemen Ebrar ve Yaşar abi için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. K ile başlar.
Kule, K-U-L-E.
Gelsin.
Küre, K-Ü-R-E.
Küre.
Kabe. K-A-B-E.
Gelsin. Ne sesli harf kullanmadık orada acaba?
Kete, K-E-T-E.
Kete deneyelim. Şimdi son hakkımız.
Köşe, K-Ö-Ş-E.
Çok güzel bir deneme olabilir mi? Neymiş?
O.
Aa.
Bir noktayla. <laughs>
Gerçekten öyle oldu. Bir önceki hakkımıza denemiş olsak rahatlıkla yakalayabilirdik.
Evet.
Ama hiç sorun değil. Şu zaten dikkatli bakılırsa orada bir eksiklik var. Şu programımızın geleneksel nazar boncuğunu efendim şöyle iliştiriyorum.
Teşekkür ederim.
Biraz da Dilrubacığım için iliştiriyorum. Onun da altını çizeyim.
Teşekkür ederim.
Hemen telafi edeceğiz. Ebrar ve Yaşar abi için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. L ile başlar.
Lale, L-A-L-E.
Gelsin.
Lira, L-I-R-A.
Deneyelim. İşte budur. Çok güzel. Lira ile beraber kasayı da 2000 liraya getirmiş olduk. Şimdi o zaman tıpkı Simge ve Erdal'a söylediğim gibi şu puzzle'da güzel bir yerde yakalayalım. Kasamız iyice yükselsin. Ebrar ve Yaşar abi için birinci etapın 8 harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Güneşin yıkanmış giysilerimizi sıcaktan bunaltması. K ile başlar.
Kurutmak.
Buton buton.
Kurutmak.
Kurutmak olabilir mi? Neden olmasın? Ebrar bir 400 lira gitti.
<laughs>
Aynen.
<laughs> Ben artık daha fazla gitmesin diye hemen devreye girdim.
İnşallah ihtiyacımız olmaz.
Bilmiyorum. Olmaz olmaz. Onu telafi ederiz. Orada sorun yok. 3200 liraya da geldik. Güzel oldu. Sizin için birinci etabın ilk dört harfli lingo kelimesini ekrana getiriyorum. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Buyursunlar. I ile başlar.
Işık, I, Ş, I, K.
Deneyelim. Aslı bana ne dedi biliyor musunuz? Kemal dedi, hey Kemal, hey. Anlatıyorsun. Şimdi ben halledeceğim dedi gerçekten. Ben bu cevabı üstüme alıyorum Aslı. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim Aslı direkt ışıkla beraber kasaya 1000 lira yaptı. İnşallah da aynı şekilde devam ederiz.
İnşallah.
Hemen şimdi sizin için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. A ile başlar.
Asya, A, S, Y, A.
Ne güzel bir isim gelsin. Bir A daha varmış ama orada değil.
Alan, A, L, A, N.
Hemen denedik.
Atak A T A K.
Hadi gelsin.
Ayak, olmuyor. A, Y, A, K.
Ah deneyelim ayak. Şimdi ne kullanmadık? Dikkatli bakalım.
Avaz, A, V, A, Z.
Avaz olabilir mi? Neymiş? Ağaçmış. Ama şöyle söyleyeyim. Bu dört harfli kelimelerin en tatsız bize yaratabileceği durumlardan biri çok daha fazla kelime vardı.
Evet.
O yüzden de böyle sanki böyle kelimelerde ikinci haklarımızda falan hani beş harflerde de aklımızda olsun. Çıkan harfe takılmadan yeni kelimeler de türetmek işimize yarayabilir. Öncelikle efendim şu masadaki eksik nazar boncuğunu o masaya iliştirerek tamamlıyorum. Hızlıca da telafi ediyoruz. Aslı ve Serdar abi için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. İ ile başlar.
İğne I yumuşak G N E.
Deneyelim.
İlan I L A N.
Hadi gelsin. Güzel.
İmar, I, M, A, R.
Deneyelim.
İmaj I M A J.
Güzel bir deneme olabilir mi imaj? Aslı demişti, Serdar abi de dedi. Hey Kemal'cim dedi. Biz dedi varız bu yarışmada. Son ana kadar zorlayacağız dedi. Gerçekten de güzel türettik. Ben o imaj mesela J'yi çok hızlı düşünemezdim. Ama çok güzel oldu. O halde tıpkı diğer masalarımızda da söylediğim gibi puzzle'da güzel bir yerde yakalayalım. Ama içimizdeki bazı arkadaşlarımız gibi butona basmayı unutmayalım. Değil mi Ebrar? Sık sık hatırlatacağım ben bunu. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Efendim Aslı ve Serdar abi için bu etaptaki 8 harfli puzzle kelime şu ipucuyla geliyor.
Büyüyünce çiçek olacak filiz. T ile başlar.
Tomurcuk.
Tomurcuk mudur? Neden olmasın? Harikulade. Bu cevapla beraber kasamız 3600 liraya geldi. Bence çok iyi bir başlangıç. Ebrar Yaşar abi 3200 lira gayet iyi bir başlangıç. Simge ve Erdal da tıpkı Aslı ve Serdar abi gibi 3600 lirayla başladılar. Güzel gidiyoruz. İnanıyorum ve hissediyorum ki ikinci etapta burada bayağı mücadeleci anlar seyredeceğiz. O sebeple hiç zaman kaybetmeyelim. Lingo Türkiye ikinci turla devam edecek.